yüz doksan altı günde irade terbiyesi serime hoş geldiniz. Şu an yedinci haftadayız ve ben yedi hafta boyunca böyle her hafta bir kitap bitirmeye, bir şey izlemeye, makale okumaya, İngilizce çalışmaya, egzersiz yapmaya falan çalışıyorum. Şubat'ın ikinci haftasını bitirdik ve ikinci kitabımı bitirdim çok şükür. Bu kitap sekiz yüz sayfalık bir kitaptı. Nasıl bir kitap? Böyle paranormal bir kitap aslında ama değil de gibi bir yandan. Çok değişik bir kitap. Şöyle başlayayım. Kitaba başlıyoruz ve başladıktan sonra üç tane farklı karakterimiz var. Bir tanesi kendi belgeselini çekiyor. Kendi evinin belgeselini çekiyor. Bir tanesi bu belgeseli çekip belgeseli izleyip notları yazan kişi. Aslında bir yandan da bunu yazan kişi. Bir tanesi de bu Zampon'du bu yapan. Bir tanesi de Zampon'un yazdığı notları derleyen kişi. Bir de yazarımız var bu arada yani. Beyin yanıyor bir ara. Çünkü sürekli bir karakter değişimi, ne oluyor lan falan oluyorsun böyle. Neyse, bir de ilk başta beyin yakan bir kitap. O yüzden başlayacaksanız böyle en azından <laughs> böyle ilk bir elli altmış sayfayı aralıksız okumanızı öneririm. Yoksa tam adapte olamayabilirsiniz. Neyse. Burada olay şu aslında. Bir başlıyorlar bunlar. Adam evinin içinin dışından daha büyük olduğunu keşfediyor. Ya evin içinde dışından nasıl daha büyük olabilir? Yani dışında büyük olması gerekmez mi? Hayır, evin içi daha büyük. Yanlış ölçtüğünü düşünüyor, tekrar ölçüyor, tekrar ölçüyor, gidiyor arkadaşını ölçüyor falan. Yok. Evin içi gerçekten daha büyük. Sonra bu evdeki bir koridorun büyüyüp küçüldüğünü görüyorlar. Yani daralıp genişlediğini görüyorlar. Sonra neyse buraya kilit milit vuruyorlar ama adam merak ediyor. Bu arada bu söylediklerim şu anda hani böyle ilk elli sayfa falan. Şimdi ilk yüz sayfa anlatacağım. Adam buraya giriyor, tamam mı? Adam meraklı, macera perest bir adam. Buraya giriyor. Ve bir bakıyor yani evin içindesin. Yani evin koridoru ama evin içi açık olmasına rağmen, normalde hava sıcak olmasına rağmen burası çok soğuk. Çok karanlık ve ışık yok. Fenerle görüyor ama odanın sonunu görmüyor bile. Devam ediyor, devam ediyor. Böyle sağa dönüyor, sola dönüyor falan ama orta burası sadece düz bir koridor. Ama değil. İçeri girince bambaşka bir şey oluyor. Böyle devam ediyor, devam ediyor falan derken sağa sapıyor, sola sapıyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor, şuraya gidiyor ve çok soğuk. Çok soğuk, ışık yok, zemin farklı. E normal evin zemini değil, zemin farklı ve hani evin içinde resmen başka bir eve falan gidiyorlar. Gidiyor. Böyle bambaşka bir şey, tamam mı? Ondan sonra neyse en sonunda bir hırıltı duyuyor. İnsana ait olmayan bir hırıltı duyuyor. Artık diyor gideyim ben diyor. Arkasını bir dönüyor, yol değişmiş. Bu kitabı okuduğumda şey oldum. <gasps> Falan oldum. Daha bir seksen ikinci sayfadaydım bunu okuduğumda. Neyse ondan sonra kitabı bitirdim. Ee, çoğu insan şey diyordu yani gece okumayın diyordu. Kitapta böyle bir üç yer falan var. Hani sekiz yüz sayfalık bir kitap ama üç yer gerçekten gece okumamanız, yani tırsacağınız yerler. Geri kalanını normal okuyabilirsiniz.
Çok değişik bir kitaptı. Ondan sonra kitabın sonuna doğru böyle hani bu aslında hani psikolojik bir şey miydi? Psikolojik bir şey mi yapmaya, katman mı yapmaya çalışıyor? Bize bunu mu anlattı? Hani burada yazılan ne, ne oluyor? Beynim yandı kitabı anlamaya çalışırken. Bunun haricinde bugün, bugün cuma günü. E, ben cuma gününe kadar ne yaptım? Antrenmana gittim. Pazartesi pilatese gittim. Karateye gitmedim. Off'um vardı. Salı günü pilatese gittim. Normalde çarşamba günü gidiyordum ama çarşamba günü hastaneye gideceğim için erken gittim. Salı günü bir de karateye gittim. Çarşamba günü gitmedim. Zaten pilatesim yoktu. Karateye gitmedim. Perşembe günü de karateye gitmedim. Bugün cuma, bugün pilatese gittim. Şimdi tekrardan birazdan karateye gideceğim. İngilizce çalıştım. İki gün İngilizce çalıştım. Benim pazar günü İngilizce sınavım var. Çok şükür sınava gireceğim. Daha sınav kağıdımı çıkarmadım. <laughs> İki gün kaldı sınava. Daha sınav kağıdımı çıkarmadım. Neyse yine sınava gireceğim. İngilizce sınavıma çok çalıştığımı söyleyemem. Hani toplasanız on gün falan, hani en fazla iki hafta olsun. İki hafta falan çalışmışımdır en çok, en çok. Ama çok iyi bir puan alacağımı düşünmüyorum. Biraz böyle hani kendim deneme amaçlı giriyorum ama kendim deneme amaçlı da bin lira verdim. Bu biraz koyuyor. Çalışmayı istiyordum. Daha fazla çalışmayı istiyordum ama çalışamadım. Anlamıyorum. Anlamadıkça böyle daha da soğuyorum. Çalışamıyorum falan. Ben en son antrenmana gideceğim birazdan demiştim ama cuma günü ne oldu biliyor musunuz? Cuma günü benim antrenmanım sekiz on beşte başlıyor aslında. Ben tam sekizi on üç geçe kulübe girdim ve normalde hani sekizde gelip ısınmış olmam gerekiyordu. Sonra antrenmandan kovuldum. <laughs> Geç kaldığım için antrenmandan kovuldum. Öyle. Giremedim yani antrenmana. Böyle paşa paşa kulübe gittim, sonra geri döndüm. Sonra eve gelirken sınav giriş belgemi çıkartayım dedim. Bu, bu şu günden sonrası yani birazcık isyan sistem içerikli. Ee, ve sıfır irade terbiyesi, sıfır yani. Her zaman güzelleri <laughs> anlatacak değiliz. Biraz da gerçekleri anlatalım. Sonra giderken dedim ki bari dedim sınav giriş belgemi çıkartayım ama kırtasiye hem böyle ben girdim ve kapatıyorlardı. Dediler yarın gelseniz diye. Cumartesi günü benim antrenmanım vardı. beşteydi antrenmanım. Antrenmana gitmeden aslında sınav giriş belgemi çıkartacaktım. Ama babam çok kızdı. Antrenörüm babam benim. Geç kalma yine falan diye böyle hızlı hızlı kovdu. Ben neyse dedim dönüşte çıkartırım. İşte ertesi gün sınavım var. Neyse antrenman iki buçuk saat bir antrenman, iki buçuk saatlik bir antrenman yaptık ve ben hani kendime gelemedim. Kendime gelemedim yani antrenmandan sonra çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Sonracığıma neyse ondan sonra babam dönüşte dedi ki araba var, arabayla gidelim dedi ve ben sınav belgemi çıkarmadığımı unuttum.
Tamam dedim falan. Sonra eve gelince geldi aklıma <laughs> benim. Çıkarmadım. Yayınım vardı o gün yine yayında. Ne yaptım? Yayında makale okudum. Hemen makalemi de şey göstereyim. Bu Çekirge diye bir kitap var oyun felsefesi üzerine. Oyun, Yaşam ve Ütopya diye. Bunun hakkında benim üniversitedeki hocamın bir doktora yazısı vardı. Onun özeti makale olarak yayınlanmıştı. Onu okudum. Bernard Suits'in oyun ve Bernard Suits'in oyun ve spor anlayışı üstüne spor felsefesine dair bir çalışma diye. Hemen öğrendiklerimi anlatayım. Normalde anlatıyorum biliyorsunuz. Suits oyun için gereksiz engelleri aşmak için girişilen gönüllü bir çabadır diyor. Bunu hoca bize derste de söylemişti. Çok şaşırmışım. İlk o zaman duymuştum. Ee, çok değişik bir şey değil mi? Hani gereksiz engeller. Bu gereksiz engeller denmesinin sebebi oyundaki hani kuralları, sınırları bizim çizmemiz. Ve buna gönüllü olarak girişmek, yani sen oyuna kendi isteğinle da spora kendi isteğinle katılıyorsun ve bu engelleri bilerek katılıyorsun. İşte örnek futboldaysan futbol kurallarına göre o kuralların içine çıkamazsın. Ya da voleyboldaysan işte bir çizgiler var. Basketboldaysan keza. O kuralların dışına çıkamazsın. Gönüllü de hani sen isteyerek yapıyorsun bunu. Bu bir etkinliğe, yani oyuna girme amacını iki şekilde, şekilde ayırıyormuş. Biri ototelik. Yani amacın kendisi, hani kendim için giriyorum. Diğeri de araçsal, başka bir şey için. İşte örnek para kazanmak için, başarı elde etmek için falan olduğunda araçsal oluyor. Diğeri de kendim hani eğlenmek için, öyle hoşuma gitsin ya da sağlık için. Gerçi sağlık da araca giriyor olabilir. Neyse. Bu game olarak oyun ve play olarak oyun diye ayrılıyormuş ama bu ikisi arasındaki ayrımı çok anlamadım. Bu kitap da benim okuma <laughs> listemde bu arada. İnşallah okuyacağım. Oyun oynamakla Ütopya'yı bir tutuyormuş Suist. Sonra da şey demişim. Bireyin yapıcı ve yaratıcı olduğu etkinlikler onun kendi özgürlüğünü yarattığı ototelik etkinlikler, etkinliklerdir diye. Makaleden aldığım notlar bunlar. Güzeldi ama bunu okuduktan sonra yapsam daha mantıklı olabilir. Bu kitabı da okumam lazım. Bu arada ben bu ay okumak istediğim kitapların çoğunu okumadım. Ben bu ay çok geriden geliyorum. Başka video düzenledim. Çünkü ben geçen hafta irade terbiyesi videomu pazar günü attım. Çok benim için çok rezil bir durumdu. Çünkü normalde en geç çarşamba günü atıyordum ve gerçekten pazar günü attım yani. O kadar kötü geçiyor bu şey. Öyle yayında bunları yaptım. İşte Instagram'a bir tane video çekip attım. Pazar günü gelelim. Şimdi pazar gününe hazır mısınız? Pazar günü bu irade terbiyesi serim boyunca ki yedi hafta bitti. En iğrenç günü geçirdim. En iğrenç, en böyle hani iradeye dair sıfır o eksilere düştüğüm bir gün geçirdim. Hemen anlatıyorum. Ben sınav giriş belgemi çıkarmadım.
Sınavım saat son girişi saat onda. İşte internette buradaki kırtasiyelere bakıyorum açılış saatlerine. sekiz yazıyor ve gideceğim yerde bir saatlik bir mesafede olduğu için. Neyse saat sekizde yola çıkacağım zaten ama sekizde böyle kırtasiye arıyorum ve kırtasiyelerin hiçbiri <laughs> tabii ki açmamış. Sonra dedim ki gideyim orada arayayım bari, hani yoldan kurtulayım. Gideceğim yer de Zeytinburnu'nda. Gittim. Otobüse gittim ama acayip stresteyim. Çünkü bulamıyorum. Sınav giriş belgemi çıkartmamışım. Sorumsuzluğa bakar mısınız? Sınav giriş belgemi çıkartmamışım. Çıkartmaya çalışıyorum. Yer aramaya çalışıyorum. Bulamıyorum. Neyse gittim. Ve böyle her yere giriyorum. Sonra kırtasiye zaten bulamadım. Giriyorum işte pastanelere, börekçilere, e, fırına giriyorum, şey kasaba falan bile girdim. Yani bakkala giriyorum falan. Diyorum ki ben diyorum nerede? Yani çıktı çıkartabileceğim bir kırtasiye var mı? Çıktı çıkartabileceğim hani sizde var mı diye soruyorum. Ve hepsinde yok cevabını alıyorum. Saat dokuzda varmıştım oraya. dokuzda bile değil, sekiz kırk beşte varmıştım. Ve kırk beş dakika boyunca konumdaki açık gösteren her kırtasiyeye gidiyorum. Hiçbiri açık değil. O konumlarını, o saatlerini güncellesinler onlar yüzünden. Ve böyle sürekli aynı yerlerde dönüp dolaşıyorum. Birine soruyorum. O diyor ki şurada bir tane kırtasiye, oraya gidiyorum. O şurada var, o buraya, burada var ama sinir katsayım o kadar yüksek ki bir de hani artık şey diyeceğim, tamam mı? Ya girmeyeyim sınava diyeceğim ama ben bu sınav için sınav <coughs> sınavı sınav şeyi zamanını unuttuğum için geç başvuru parası ödedim. Ekstra para ödedim ben bu sınav için. Ve böyle kafayı yiyeceğim, sinirden ağlayacağım ve her şeyin kendi sorumsuzluğumdan olduğunu da biliyorum. Ama böyle konuş yerlere hani koşarak gidiyorum falan. Artık böyle saat dokuz otuz beş geçiyor. Böyle dokuz otuz beş, dokuz otuz altı falan geçiyor. Hani sınavın son girişine zaten yirmi dakikam falan kalmış. yirmi dakikam bile kalmamış. Ve benim yol gidişatım on beş dakika. Hani oradan okula gideceğim süre. Ve ben hala bulamamışım. Hala bulamamışım. Sinirden ağlayacak duruma geldim. Ve hani insanların bana şey bakışını görüyorum. Son ana mı bıraktın? Bakışını görüyorum. Bir tanesi gerçekten söyledi. Kızım dedi neden son ana bırakıyorsun ki, sınav gününde bırakıyorsun ki? İşte Türk'ün aklı anca zaten sona geldiğinde çalışır falan, bir toplumsal sosyolojik bir şeylerden bahsediyor. Ama ben o sırada kafayı yiyeceğim. Hani ağlıyorum, gözlerim dolmuş. Arıyorum arıyorum falan. En sonunda böyle bir tane otelin önünden geçtim. Dedim ki otele girsem mi diye düşündüm. Sonra vardır ya dedim. Hani zaten o kadar yere girmişim. elliden fazla yere girdim bu arada. O kadar yere girmişim. O kadar iğrenç bir gün yaşıyorum. Kendimden o kadar utanıyorum ki. Hani bu kadar sorumsuzluk, sorumsuzca bir şey yaptığım için. Dedim ne kaybederim ki? Girdim. Çıkardılar. Ben tam böyle artık hani eve döneceğim artık. Girmeyeceğim sınava dediğimde son noktada çıkardılar. Ücret falan da almadılar.
O kadar böyle mutlu oldum ki. O kadar gerçekten o kadar böyle hani gerçekten ağlayacaktım. Mutluluktan ağlayacaktım. Bu sefer sonra ben yardır yardır koşa koşa okula gittim. Okula gittim. Ondan sonra işte emanetçiye bıraktım. Girdim ama yüzüğümü unutmuşum. Sonra bir daha çıktım ve hani sınava son girişime beş dakikam falan var. Onu yüzüğümü bıraktım. Oradaki adam da kızıyor. Şunları bir bırakmıyorsunuz falan. Sonra neyse sınava girdim. Ama oraya girene kadar, oraya girene kadar gerçekten hani o kadar stresli, o kadar iğrenç anlar yaşadım ki. Çok kötüydü. Çok kötü. Neyse sonra sınava girdim. Tabii şöyle bir şey. Sınav üç saatlik bir sınav. Burada ama şöyle bir durum var. Ben İngilizce'den hiçbir şey bilmiyorum. İki hafta falan çalıştım. Doğru düzgün toplasanız. Hani çok rezil bir durum gerçekten. Ama gerçekten İngilizce bir şey bilmiyorum abiciğim. Bilmiyorum yani. seksen tane soru var. Bir de <laughs> kendime çok sinirliyim. Bir de sınava girmeden önce şöyle bir sınav başlamadan önce şöyle bir anlayış. Şimdi ben biliyorum ki yani benim bildiğim bu sınavda şey yok. Adını onun. Hmm, yanlış doğruyu götürmüyor. Çünkü benim girdiğim tüm sınavlara götürüyor. Ee, yanlış doğru götürmüyor diye biliyorum. Ama işte o sınav şeyinin arkasını okuyorum falan bir şey yazmıyor. Daha sınava başlamamışız bu arada. Hoca işte sorusu falan dedim. Bir şey sorabilir miyim dedim. Yanlış doğruyu götürüyor. Bir de en ön sıradayım o sırada, tamam mı? Sonra işte çevremdeki o diğer öğrenciler yoktu götürmüyor falan. Hoca dedi ki istediğin gibi salla dedi böyle. Ben o an böyle hani bir de herkes girmiş daha önce falan sınava. Ben ilk defa dil sınavına giriyorum ve şey oldum böyle hani küçük bir çocuk bir ortama girer de bir şey sorar böyle çev- çevredekiler de ha daha acemi falan bakışıyla böyle bir şey. Gerçekten kendimi öyle küçük çocuk gibi hissettim. Hatta çok utanç verici bir gün geçiriyorum kendim için. Çok kötüydü. Sonra sınav. seksen soru tabii hiçbir şey bilmediğim için hepsini salladım. Niye girdim sınava diye bir düşünüyorum. Hani o kadar biraz çalışayım çalışayım hiçbir şey. Yok arkadaşlar, ben irade terbiyesi falan yapamadım yani. Yapamadım, beceremedim ben bu işi. Şeye girdim. Ee, sınav sorularını çözdüm. on on beşte başladı. on bir yirmi geçe falan ben bitirdim sınavı. Ve yavaş yapmaya çalışarak bitirdim. Hani zaten bir şey bilmiyorum ve bilmediğim için sallıyorum falan. Ve sonra dedim ki ben ne yapacağım? Hani bir de önümde insanlar yok, bakamıyorum. Arkamı dönmem lazım. Arkamda da hani kopya mopya olur, bir şeyler olur falan. Sadece kendimi değil çünkü sınıftaki herkesi de yakarım diye. Çok bakmak da istemedim. Ee, ve ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü daha hani ilk çıkışa bir saat on dakika falan var. İlk yani ilk izin verilen çıkışa. Sınavı bitirdim, çıkamıyorum. Ne yapacağım ne yapacağım dedim ki biraz düşüneyim ya dedim. Biraz plan yapayım. Hani kendi rezil durumumdan kurtulmak için. Hani biraz plan yapayım kafamda diye düşünüyorum ama yapamadım da. Çünkü yazmam gerekiyor ve bir şey yazmana izin de verilmiyor o sırada.
Sonra ne yapayım ne yapayım? Dedim uyuyayım. Koydum kafayı uyudum. <laughs> Koydum kafayı gerçekten uyudum ve ilk defa böyle bir sınavda uyudum. Galiba tek değildim ama. Galiba tek değildim. Çünkü şöyle kafamı böyle bir çaprazımdaki kişiyi falan gördüm. O da böyle kafayı koymuştu. Gerçekten uyudum. Sonra uyandım böyle yirmi geçiyordu. Buçuktaydı çıkış. Öyle yirmiye kadar böyle üstümü giydim. Bekliyorum, bekliyorum. Hoca bitirenlerin, isteyenlerin kağıtlarını topladı falan. Buçuka çıktım. Eve geldim. Sonra antrenmana kadar bir şeyler yapacaktım. Yapmadım. <laughs> Yapmadım. Ayşen kardeşim burada oturmuş çizgi film izliyordu. Oturdum yanına böyle yata yata. Çok yorgunum zaten. Ben de çizgi film izledim onunla beraber. Sonra antrenmana gittim. Geldim ant- antrenmana gittim. Ondan sonra da benim arkadaşlarımın tiyatrosu var. Normalde antrenman beşte ve altı buçukta bitecek. Benim de yolum zaten hani bir saat on dakikalık bir yolum var. Minimum bir saat on dakikalık bir yolum var. Ve sekizde tiyatro başlayacak. Ben şey diyorum hani antrenman altı buçukta bitse giyinsen falan ucu ucuna yetişiyorum. Babam tabii bana sinirli bir doğa var. Benim gideceğimi biliyor. Bitirtmedi antrenmanı. O antrenman yedide bitti ve hala bize çalışın diyor. yedide bitti. beşte başlayan antrenman yedide bitti. Ve ben yine sinir stresten kafayı yiyeceğim. Sonra hemen gerçekten iki dakika içerisinde falan antrenman bitti. Giyindim çıktım. Koşarak tramvaya gittim. Koşarak. Sonra işte tiyatroya yetişeceğim mi yetişemeyeceğim mi bilmiyorum derken yetiştim. Yani tam sekizde başladı. Ben sekizde iki geç oradaydım. Zaten iki dakika sonra falan başladılar. Öyle biraz bekleme süresi koymuşlar. Öyle arkadaşlarımı orada izlemek de güzel hissettirdi kendimi. Çünkü ben onların ilk prova yaptıkları oyunu izlemiştim. Evlerinde izlemiştim provadayken. Orada böyle bir hani ilçe tiyatrosunda böyle büyük herkes içinde görmek beni duygulandırdı. Güzeldi. Tabii ondan sonra saat çok geç oldu. dokuz buçuk oldu. Ben Avcılar'dan Gaziosmanpaşa'ya geleceğim. Ve yolum uzun. Sonra dediler bir kahve içelim dedim. Abla ne kahvesi, benim gitmem <laughs> lazım oldum. Sonra yine koşarak eve geldim. Çok koşmalı bir gün geçirdim. O yüzden kendimden dedim ki sen ne irade sahibi, sen hiçbir şey yapamıyorsun. Hiçbir şey beceremiyorsun şu an dedim. Zaten ben bu hafta yapmak istediğim hiçbir şey yapamadım da. Öyle de bir gün geçirdim. Hani hep güzel şeyler anlatıyorum ama bu haftam gerçekten sıfırdı yani. Bir sürü şey yapmak istiyordum. Gördüğünüz gibi çoğunu yapamamışım. Çoğunu yap. Hani bir şeyler yaptım, gerçekten bir şeyler yaptım. Ama istediğim şeylere baktığımda yapamadım. İşte genel hedef listemde ne yapmadım? YouTube'a video attım, Instagram'a video attım, kitap bitirdim. Belgesel izlemedim, yazı yazmadım, İngilizce istediğim kadar çalışmadım. Spor yaptım. Genel bakınca bir tek ek yazı yazmamışım ya. Araştırma falan yapmadım.
Böyle tabii yani hedef listeme baktığımda benim asıl önemli olan hedef listem. Öyle bu kadar yani bu hafta benim için hiç güzel geçmedi. Umarım diğer haftalarda bunu yaşamam. İnşallah yaşamam. Böyle bir sonraki videoda <laughs> inşallah daha iyisiyle görüşmek üzere.
Herkes yapıyor, ben de eksik kalmayayım dedim.
Oyunu öyle aklına estiği gibi kıramazsın. Seyirci öyle söylenir mi?
Aman yönetmenim, ben seyirciye kötü bir şey söyler miyim? Ne haddime? Seyirci benim veli nimetimdir. Ben onlar için varım.
Ne saçmalıyorsun o zaman? Nereden biliyorsun okuduklarını?
Ya okumuşlardır dedim. Estağfurullah. E, okumamışlarsa da okurlar.
Ha sen seyirciye ödev veriyorsun öyle mi? Sahnede alıntı yapacaksan bunu anlatman lazım. Seyircinin anlaması, bağ kurabilmesi lazım.
Aman yönetmenim, ben şimdi nasıl anlatayım Raskolnikov'u, bitmez ki bu oyun.
Toparla o zaman hemen. Bir daha da kafana göre oyunu kırmaya kalkma. Bunun için kaç fırın ekmek yemen lazım biliyor musun sen?
Yönetmenim, ekmek yerine başka bir şey yesem olur mu? Böyle daha
Siz de alkışlamayın.
En kainat şerin yarası karşı yüz Allah.